Merhaba arkadaşlar. 2019-2020 Şubat ayı İngilizce örnek sorularıyla karşınızdayız. Evet, bakalım bu yıl verilen Şubat ayı örnek sorularımızda neler ve hangi soru tipleri var? Hemen şimdi ilk soruyla başlayalım. Evet, here is Mike's search history in the last 2 weeks diyor. Search history derken arama tarihi geçmişini anlatıyor internet üzerindeki. Bakalım, Facts about websites araştırmış. Yani web siteleri hakkındaki gerçekler. Online courses, online dersler. Social media addiction, sosyal medya bağımlılığı ve internet safety rules, yani internet güvenliği kurallarından araştırmalar yapmış. Which of the following is not related to Mike's search history diye soruyor. Yani Mike'ın arama geçmişinde hangisinin alakası yoktur diyor. Bu konu başlıklarının dışında kalanı soruyor bize. A'da the exact number of active internet sites is unknown diyor. Yani internet sitesini aktif olarak kullananların sayısının tam olarak bilinmediği ile ilgili bir durum var. Ama bunu ilk bölümdeki Facts About Websites'tan öğrenebilir. B şıkkında New Generation Smartphone War takes new shape diyor. Yani yeni nesil akıllı telefonların savaş yeni bir şekil aldığı bu savaşta yeni bir şekil aldığı bu sosyal teknolojik savaşta yeni bir şekil aldığından bahsediyor. Ama smartphone'larla ilgili herhangi bir arama geçmişi yok gibi. C'de 92% of teens go online daily and 24% say they are always online diyor. Yani %92 gençler günlük olarak online'dalar ve %24 de her zaman online'dalar diyor. Dolayısıyla bunu Social Media Addiction Search bölümünden araştırabilir. Many people practice a foreign language by using the internet diyor. Birçok insan yabancı dili internet üzerinden öğrenebilir. Bu da online courses'la alakalı. Dolayısıyla B şıkkındaki cep telefonu, akıllı telefon savaşları ile ilgili bölümü hiçbir bölümden araştıramaz. Hemen ikinciye bakalım. Emily, Sandra and Sally want to try extreme sports together. However, they like doing different kinds of activities. Emily enjoys being in the air. Sandra is interested in underwater sports and Sally is keen on speed diyor. Şimdi bu üçünün, Emily, Sandra ve Sally'nin ortak gidebilecekleri aktiviteleri bulmalıyız.
Emily havayla ilgili bir spor seçecek. Havayla ilgili bakıyoruz. Ne olabilir? Skydiving olabilir. Skydiving burada ve burada var. Sandra ile underwater sports ile alakalı, yani scuba diving olabilir. Bakıyoruz, scuba diving çarşamba gününde var. Ve skydiving de çarşamba gününde var. Ve Sally de hıza meraklıymış, speed. O da motor racing olabilir. Yani üçünün ortak günü çarşamba diye söyleyebiliriz. Ve rafting on Çoruh River diyoruz. Çoruh Nehri'nde bir rafting yapacağız. Bakalım bu nehrin hemen bölge yerini söylüyor. En önemli nehirlerden biri olduğunu dünyadaki. Bunun sebebi de daha doğrusu su seviyesinden dolayı da rafting için Mayıs ve Haziran ayında en uygun zaman olduğunu söylüyor. Birçok şeylerin, seyahat kampanyalarının bunu Çoruh Nehri'nde rafting tatilleri organize ettiğini söylüyor. Onlara giysileri, kaskları, can yeleklerini ve diğer gerekli malzemeleri sağladıklarını söylüyor. Provide sağlamak biliyorsunuz. Ve rafting tatilindeyken de nehir kenarında kamp yapabildiğiniz ya da oteller ya da tatil köylerinde kalabileceklerinizi söylüyor. Şimdi hangisi doğrudur diyoruz. People have to bring their own rafting equipment değil, çünkü onlar provide yapıyorlar, sağlıyorlar malzemeleri. Eğer ki diyor B'de istiyorsanız Çoruh'ta rafting yapmayı kışın, winter'da gidin. Halbuki Mayıs ve Haziran'da gidiyoruz. Çoruh en popüler yerdir diyor dünyadaki ama bu çok iddialı bir seçenek. En iddialı yer değil, ilk 10'daki en iddialı yerlerden biri. Ve diyor ki birçok çeşitli, various çeşitli diyoruz, kalınacak yer şansınız var diyor rafting sevenler için. Doğru. Otellerde, kamp alanlarında, tatil köylerinde kalabileceğinizi söylüyor. Denizli cevabımız. Hemen dördüncü soruyla gideceğiz. Bize Lily, Mary, Tom ve Dave'e ait bazı preferences'lar, tercihler vermiş ve gidecekleri tatil tarihlerini vermiş. Hemen bakalım hangisi doğru değildir diyor verilen detaylara, tercihlere göre. A'da Lily is planning a seaside holiday diyor. Hemen bakıyoruz. Lily water sports seviyor, scuba diving seviyor, swim'e gidecek. Doğru. Mary and Dave prefer different kinds of holiday. Farklı tarzda çeşitte tatilleri seviyorlar. Bakıyoruz, Mary mountain biking yapacak, skydiving yapacak, extreme sport yapacak. Dave ise history ile, yani tarihle ilgili şey yapacak, tatil yapacak. Dolayısıyla farklı.
Lily and Tom's holidays have the same duration. Lily ile Tom'un aynı yerde tatil yerleri var diyor. Halbuki aynı yerde değiller her ikisi de. Ve Dave is going to visit an ancient site. Dave tarihi bir yer ziyaret edecek. Evet, Göbekli Tepe Şanlıurfa'ya gidecek. Doğru değildir diyor. Dolayısıyla aynı şeye sahip olmayan, yani doğru olmayan seçeneğimiz Lily and Tom's holiday have the same duration. Aynı tarihlerde olmayacağı. Beşinci sorumuzda hangisi doğru değildir diyoruz. Hangi ekipmanları getireceğimiz söyleniyor mu? Hayır, söylenmiyor getireceklerini. Kimin hangi tarz tatil tercih edeceğini söylüyor. Ne zaman gideceklerini söylüyor. Neden gideceklerini söylüyor. A şıkkımız yanlıştır. Evet. Şubat ayı örnek sorularımız bu kadar. Teşekkür ediyoruz herkese.